X eksi iki e, kök içinde, bir de beş eksi x kök içinde, etrafı ikisinde kök değilsi çift olduğundan ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. Ne yapacağız biliyor musunuz? X eksi iki büyük sıfır, x büyük eşit iki diyeceğiz. Ondan sonra beş eksi x büyük eşit sıfır diyeceğiz. beş büyük eşit x diyeceğiz. Şurası x olacak, sıfır değil x olacak. Ha. O zaman ne olacak, alabilecek kaç farklı değeri var diye sormuş. iki, üç, dört, beş. dört farklı değer var. Cevap dört. dört değil, neyin çarpımı? Bakıyoruz hepsinin kökü iki. O zaman iki ile ikinin çarpımı dört ya. O zaman kök, kök dışına iki diye çıkacak. üç ile neyin çarpımı şey dokuz ile neyin çarpımı üçün. on altı ne neyin çarpımı dört. dört, üç, dört, üç daha yedi. yedi, iki daha dokuz. Cevap dokuz. Şimdi yirmi beş neyin karesi? beşin. O zaman beş. sekiz neyin küpü diyeceğiz. Çünkü kök, kökün içerisinde üç. O zaman sekiz neyin küpü? dokuz şey üçün. üç olmaz. Ha sekiz diyoruz pardon. Ben seksen bire gittik kapı. sekizin sekizin küpü ikinin. Şimdi seksen bir. seksen bir neyin dördüncü kuvveti? <coughs> Ona bakacağız. Yani x x üzeri dört seksen bir, bunu bulacağız. Buradan da x üç çıkar. Cevap ne yapar? on yapar. Eksi üç kare. Kare olduğu için <coughs> direkt dışarıya üç diye çıkacak pozitifli. Bu da küp olduğu için direkt dışarıya eksi iki diye çıkacak. Ya, başta artı vardı. A eksi iki olarak çıktı. Bu da çift olduğu için bir olarak çıkacak. Cevap iki. Eksi beş tek olduğu için çarpı çift olduğu için beş.
Şurası eksi üç yapar. Çarpı iki. Evet, pozitif. Ama dur, toplamaymış şurası. yirmi beş bölü eksi bir, o da yirmi beş yapar. Tabii şurada eksi. Eksi yirmi beş bölü eksi bir yirmi beş yapar. Şöyle eksi yirmi beş bölü eksi bir, bu da yirmi beş yapar. Şimdi aşağı iniyoruz. dokuzu görmeyeceğiz. üçün altıncı kuvveti gibi düşüneceğiz burayı. Heh. Ya da şöyle yapalım. Şöyle üçün altıncı kuvveti demeyeyim de. üçün üçüncü kuvvetinin karesi diyelim. Niye böyle yaptık? üç kare üzeri üç ya. Şu dokuz üzeri üç. Bu demek ki iki ile üçün yerini değiştirdim. De değişen bir şey olmadığı için. Buradan gittim sonuca. <coughs> Bu da iki üzeri üç değil mi? Tamam. Bunu da yerini değişti. Ama bunu değiştiremeyiz. Başında eksi olduğu için. Ama dur ya, değiştiririz. Eksi iki üzeri üç, eksi sekiz yapar. Ama bu şöyle üç yapalım. Şöyle direkt yazalım biz. E, eksi olduğu için şurası altmış dört yapar. Şimdi eksi olduğu için şuraya böyle uğraşmayalım hiç. Şu karelere gitti. Şuradaki iki ile şuradaki iki gitti. Buraya da ha, şu iki ile şu kök gitti. Şuraya yapalım. Ne kaldı orada? yirmi yedi şuraya yirmi yedi çıktı. altmış dört neyin küpü? dördün küpü. O zaman dört yazacağız. yirmi dört eksi dört yirmi üç yapar cevap. Nasıl yaptığımı anlatıyorum. Ee, dokuzun karesi, dokuz üçün karesi ya. üç ile ikini yeni değiştirdim. Burası negatif olduğu için direkt öyle yazdım. Eksi x eksi x şöyle artı x hocam. Hı.
Eksi x oldu şurası. Bölü y eksi y artı y eksi x bölü y. Cevap A. <clears throat> Şimdi köklüğü üstüne atacağız. Onu söyleyeceğim. Derecesi iki ya. Şöyle düşünelim. üç. Dur bir dakika. Şurası bir. Şurası iki. Nasıl yazılır? üç üzeri bir bölü iki diye yazılır. Yani üst, üstü bir yazıyoruz. Diğer taraftan da ikiye getiriyoruz. Böyle. Bu iki yazmış. iki üzeri iki ya. Doğru, o yüzden. Yanlış değil. Şöyle yazmış hani iki üzeri iki üç yazmış. iki bölü üç olacak. <clears throat> Bu da doğru. sekizin karesi altmış dört olduğundan şöyle yazmış. sekizin karesi kök içinde beş ya. altmış dört yazmış direkt. bir bölü dokuz bir bölü dokuzda üç üzeri eksi iki demek. üç üzeri eksi iki bölü altı demek. O da üç üzeri bir bölü üç demek. Eksi bir bölü üç. Ha. O yüzden bu da doğru. O zaman bu yanlış. Bu niye yanlış? iki üzeri eksi üç demiş. Bu bir bölü sekiz demek. Bu eş değil. Eksi sekize. O yüzden yanlış. <clears throat> üç üzeri iki x artı üç üzeri iki x artı bir bölü iki eşit üç üzeri üç. X artı bir bölü iki eşit üç. X artı bir eşit altı. X eşit beş.
iki üzeri üç x eksi üç eşit. Tabi şurada bölü iki var. iki üzeri dört x bölü üç. üç x eksi üç bölü iki eşit dört. Şurası üç tabi. Heh. dört x bölü üç olacak. İçler dışlar çarpımı. sekiz x eşit dokuz x eksi altı, altı eşit x yapar. Ha pardon, dur, üç üç dokuz yapar. Şuraya dokuz yazalım. <clears throat> Kök on iki neydi? ikinin karesi çarpı üç. Bu ne yapar dışarıya? Hop çıktı. iki kök üç. Bu da doğru. Ya da doğru olanlara dikkat alın. Şimdi yanlış olanlar olabilir. Kök elli ne demek? beşin karesi çarpı iki demek. beş kök iki yapar. beşin karesi dışarıya çıkar. Arkadaşlar şimdi çarpma olunca direkt kareli bir şey varsa o direkt şey yapar. Dışarıya çıkar. Mesela yüz seksen ne? otuz altı çarpı beş doğru. kırk sekiz ne? <clears throat> sekiz çarpı altı. O da doğru. üçü içeri açacağız şimdi. üçün karesi çarpı beş. Şimdi bunu nasıl yaptık? üç, iki, beş diye. Şimdi içeri açacağız şunu. Hop. üçün karesi çarpı beş. Yani şu üçü içeri yazıyoruz taban olarak. Şu ikiyi üste alıyoruz. Gördüğünüz gibi üste yazıyoruz. Yanına bir de çarpı diyoruz. beşi çarpıyoruz. Bu kadar. İçindeki sayıyla çarpıyoruz.
Niye şuraya iki yazdım bir de onu söyleyeyim. O ikiyi yazmayız genellikle. Ölmeyiz o yüzden. Mesela örnek vereyim. üç olsaydı şurası. Şöyle olsaydı üç üzeri üç olacaktı. Şunu, şunu üste alarak içeriye geçiyor. beş oluyor. Yani kökün derecesini üstüne alıyor. Ve çarpı olarak geçiyor içeriye. Çıkarken de üstte şey kökün derecesi gittiği için gidiyor, öyle çıkıyor. <clears throat> Ha şöyle olsa mesela üç üzeri dört diyelim, şöyle olsun. Tam yine üstte şey gidecek. O da dört bölü iki yapacak. üç üzeri iki olarak çıkmış olacak dışarıya. Direkt sonucu yazdım. Şuraya yirmi beş çarpı üç yazdım. kırk beş kök kırk beş ile yetmiş beş arasında. Yani yedi ile sekiz, o da on beş. Diğer tarafın karesini alın. üç bölü dört, beş bölü dokuz, yedi bölü on altı. Köklendireceğim işte <clears throat> etrafı. on iki, on altı oldu. iki üzeri dörtten on iki, yirmi yedi, yirmi beş üzeri on iki. B, C, A.
<clears throat> üç, dört, eksi beş parantezinde kök iki yazarız. üç, dört daha yedi, yediden beş çıktık iki, doğru. Kök on iki niye eşit? iki kök üç. Kök yirmi yedi niye eşit? üç kök üç. Kök yetmiş beş niye eşit? beş kök üç. Hepsini yazdık. Şimdi yerine yazıyoruz. Eksi üç kök üç artı beş kök üç. beşten üç çıktı. iki, iki, iki daha dört. dört kök üç doğru. Şimdi bunları iki, ikisini yazacağız. iki üzeri dört. Ha şöyle yazacağız. iki artı iki kök iki artı üç kök iki. Şurada üç var tabi derece. Hepsinde üç var. O zaman şurada iki var tamam. bir. Şimdi şurayı silelim. Aynı bunu şekilde yazacağız. bir, iki, üç. Topla. <coughs> Ne oldu? Doğru çıktı. altı kök üç. Ha. Şimdi hepsini silelim düzgünce. Tamam, hepsi doğru çıktı. <coughs> Şimdi ne yaptık? otuz iki, otuz iki ne? on altı çarpı iki. yetmiş iki ne? otuz altı çarpı iki. elli ne? yirmi beş çarpı iki. on sekiz ne? dokuz çarpı iki. Oradan yazdık. dört kök iki, altı kök iki falan oradan yazdık. on kök iki bölü iki kök iki. Cevap beş.
üç eksi kök beş pozitif olduğu için içerisi böyle düşüyor. Diğeri direkt olduğu gibi çıkar. Eksi olması önemli değil. Diğer eksi çıkacak. Büyük olduğu için. Şu şu gitti. Eksi üç artı dört eksi beş, o da iki kalır. Cevap iki. Bu doğru. Nasıl doğru? Kök üçün karesi yapar. O da kareden dolayı gider kökler. Şöyle düşüneceğiz. Kök üçün karesi ya, şöyle yani. Ha, kök üçün karesi ya, iki ile kök gider. üç kalır geriye. üç kere iki al doğru. üç çarpı iki, iki çarpı üç. Böyle çarpılıyor. <clears throat> Bu şöyle olur. Olacaktı. Bu da dışarıya iki olarak çıkacaktı. Bu yanlış. Kök altı kök üç bu kök iki doğru. <clears throat> Yanlış. Şöyle olacak şu. Kök dokuz olacak. Bu da üç diye çıkar. Kök üç olmayacaktı, yanlış. Bu kök yirmi yapar. Kök yirmi niye eşit? Kök yirmi. dört çarpı beş. Bu da dışarıya iki kök beş diye çıkar. dört kök beş diye çıkmaz.
Çünkü ikinin karesi ile kökün karesi gidecek. Şimdi size şu olayı bir daha anlatayım. Buradaki gibi hata yapmayın diye. Kök yirmi eşit ikinin karesi çarpı beş ya. Siz bunu şöyle yazabiliriz. ikinin karesi çarpı kök beş böyle yazabiliriz. Zaten bu iki ile şu gider. Geriye ne kalır? iki. E o kök beşe çıkma iki kök beş bitti. Yani böyle de düşünebilirsiniz. Bu tarz o şeyleri. Çok yanlış yapıldığı için, bazı anlaşılmadığı için bazı diğerleri de bu tarz şeyler. O yüzden tekrar tekrar vurguluyorum. Anlamanız için. üç kök iki altı kök altı yapar şurası. <clears throat> altı üçe böl iki. Bunu da buna böl. Kök üç, iki kök üç cevap. iki, iki, dört, dört kök üç, üç kök sekiz, üç kök altı. Ha, şöyle yazacağız. Ya da dur, şöyle yazmaya hiç gerek yok. Kök üçünde kırk sekiz çarpı yetmiş iki bölü elli dört diyelim. Buradan yapalım işlemi. kırk sekizi altıya böl yedi. Yok, altı kere sekiz kırk sekiz yapar. Doğru, sekiz, kırk sekiz. sekiz dokuz yetmiş ikiyi dokuza böl sekiz yapar. Ne yapar? O da kök altmış dört. O da eşit sekiz olarak çıkar cevap sekiz.
Bu da aynı şekilde yapacağız. Bölü iki çarpı üç. yirmi dördü ikiye böl. on dört. Şey on iki. dört kök içinde yirmi dört çarpı elli dört bölü iki çarpı üç. yirmi dört on iki. elli dört üçe böl. yirmi yirmi olmaz da. on sekiz yapar ha. on iki on sekiz. Bunu nasıl ederiz? altı çarpı iki çarpı altı çarpı üç diye yazarız. Ha. altı dışarı çıkar. İçeride altı kalır. altı kök altı.